Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Bitcoin'e baktığımız zaman çok fazla bir değişim var mı? Bence yok. Ben videoyu paylaştıktan sonra yukarı doğru bir atak geldi. Bu atakta yaklaşık olarak kırk bir bin iki yüz dolarlardan sert bir satış yedi. Şu anda baktığımız zaman da otuz dokuz bin beş yüzlerden alıcısını bulduğunu görüyorsunuz. Uzun lafın kısası yukarı aşağı dalgalanıyor. Böyle olması normal mi? Bence gayet normal çünkü F E D toplantısı var. Genelde F E D toplantılarından önce böyle yukarı aşağı dalgalanmalar görüyoruz. Bundan dolayı bence gayet normal. Şu anda hala bu noktaya kadar R S I'deki uyumsuzluğa rağmen satış yememesi e, olumlu bir haber diye düşünüyorum. E, Buralarda arkadaşlar buluta değdiğimiz yerlerde tekrardan yukarı doğru ataklar gelebilir diye düşünüyorum. Özellikle e, toplantı açıklandıktan sonra, kararlar açıklandıktan sonra biraz daha piyasa rahatlayacaktır diye düşünmekteyim. Ve bu açıklama gelene kadar da piyasanın yukarı aşağı dalgalanması gayet normal. E, beklentimi biliyorsunuz zaten günlük bazda ve haftalık bazda e, beklentimi önceki videolarda defalarca söyledim arkadaşlar. Şu anda bir değişim var mı? Bence yok. E, Shiba Coin'inden güzel bir atak geldi. Baktığımız zaman yüzde otuz otuz beşler civarına kadar bir atak geldi. E, ben de arkadaşlar bir miktar sattım. Yalnız e, cüzi bir miktar sattım. Büyük bir miktar değil. Onu da e, sepetimde patlamayan coinlere dağıttım. Ondan sonra S X P coin'ine baktığımız zaman o da fena değil. E, zaten bunu hatırlarsanız otuz Haziran'a kadar e, belli bir do-, miktarda S X P yakılacak diye sizlerle birlikte konuşuyorduk. Onun görüntüsü de bence fena değil. E, diğer coin'lere göre biraz daha e, güçlü durduğunu görüyorum. Onun dışında uzun zamandan beri sizlere burada arkadaşlar kırk altı bin dolarların gelmesini beklediğimi söylüyorum. Tabii ben bu kırk altı bin dolarları söyledikçe yirmi binlere, yirmi binleri bekleyen, düşüş bekleyen insanlar bana iyice kuruluyorlar. İşte videoların altında sen kırk altı binleri çok beklersin tarzında böyle birçok birçok kez yorum yapıldığını görüyorum. Şimdi bu adamları ben anlıyorum tabii ki. Olaya mantıklı bakamıyor, duygusal bakıyor biraz. Niye? Çünkü adam buralara hep emir dizdi. yirmi bin dolarlarda bu adamın hep emri var. Doğal olarak benden kırk altı bin lafını duydukça da bu adam sinirleniyor. Şimdi bu adamların ortalama olarak kırk binler civarında bir stopu olması lazım diye düşünüyorum. Yani nasıl ki biz e, piyasa yükselişteyken aşağı noktalara, belli seviyelere stop koyuyorsak, e, düşüş bekleyen insanlar da arkadaşlar e, yukarı yönde bazı seviyelere stop koyuyorlar. Ve bu stop noktası patladığı zaman da hareketler bir miktar, bir miktar daha sertleşiyor. Şimdi normalde mesela Bitcoin buradan düşüşe geçse yirmi bin dolarlarda hep alış emri olduğu için yirmi bin dolarlara geldiğinde buradan sert bir alım gelecek. Çünkü buradaki emirlerin hepsi çalışacak. Ve biz Bitcoin'de yukarı doğru bir tepki hareketi geldiğini göreceğiz. Ama eğer ki burada yirmi bin dolarlar gelmezse, Bitcoin kırk bin, kırk bir bin dolarlar üstünde tutunabilirse buradaki yirmi bine alım emri koyan insanların stopları patlayacak. Ve bu sefer Bitcoin yirmi bin dolara değdiğinde yukarıya doğru gelen tepki hareketi bu sefer arkadaşlar buradaki stop patladıktan sonra gelecek.
O yüzden e, muhtemelen ilerleyen günlerde eğer ki biz şu anda bulunduğumuz seviyeleri konu-, e, koruyabilirsek ve Bitcoin, e, toplantıdan da arkadaşlar bizim böyle, e, aleyhimize piyasaları çok ket-, kötü etkileyecek bir şey çıkmazsa, e, ben bu adamların stoplarının patlayabileceğini düşünüyorum. Ve özellikle kırk bir bin dolarlar civarından sonra da beklediğimiz kırk dört ve kırk altı bin dolar bandı böyle hızlı bir şekilde de gelebilir arkadaşlar. E, bunlara da dikkat edelim. Uzun lafın kısası, e, yarın açıklama gelene kadar, e, piyasanın böyle yukarı aşağı dalgalanması bence gayet normal. Hatta bir miktar aşağıya da, e, çekilebiliriz. Yani otuz dokuz bin dolarlara da çekilebiliriz arkadaşlar. E, bunlar olursa da gayet normaldir. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, özellikle açıklamadan sonra ben tekrardan piyasanın, e, kendisini toparlamasını bekliyorum. E, şu anda düşüncelerim bu şekilde. Yarın gün içinde önemli bir şey olduğu zaman tekrardan paylaşım yapmaya çalışacağım. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.